Evet, bugün başka bir tümevarım tekniğini göreceğiz. Strong induction dediğimiz, güçlü tümevarım dediğimiz bir teknik. Aynı zamanda da daha az e, örneklerde veya egzersizlerde de ispatlanacak well ordering dediğimiz bir özelliği göreceğiz. Aslında bu induction, birinci bölümde gördüğümüz, 5.1'de gördüğümüz induction, strong induction ve well ordering aslında aynı şeyler. Ama bunların detaylarını göreceğiz sırayla. Induction'ı görmüştük. Şimdi strong induction'ı, güçlü tümevarımı göreceğiz. Şimdi güçlü tümevarım, önce tümevarımı hatırlayalım. Tümevarımda ne yapıyorduk? Diyorduk ki bir temel aşama vardı. P1'in doğru olduğunu gösteriyorduk. Basis step dediğimiz. Sonra da tümevarımda PK doğru iken PK artı 1'in doğru olduğunu ispat ediyorduk. Bu normal tümevarımdı. Şimdi güçlü tümevarımda ise şöyle bir durumumuz var. Diyoruz ki K'yı geçmeyen her pozitif tam sayı için doğru olduğunu varsayıyoruz. Yani sadece K değil, K dahil bütün hepsi için. Sonra da K artı 1'in doğru olduğunu gösteriyoruz. Dolayısıyla varsayımız J 1'den K'ya kadar olan bütün PJ'ler için doğru olduğunu varsayıyoruz. Sonra da K artı 1 için doğru olduğunu gösteriyoruz. Temel step tabii ki kalıyor ama bu inductive step değişmiş oluyor. Şimdi o zaman gelelim bunun daha matematiksel ifadesine. Strong induction için diyoruz ki bütün pozitif n tam sayılar için bir Pn önermesinin doğru olduğunu göstermek için şöyle var yapıyoruz. Basis step'te, temel aşamada önce P1'in doğru olduğunu gösteriyoruz. Sonra da bu genelde oldukça kolay. Sonra da P1, P2, PK'nın doğru olduğunu varsayıp PK artı 1'in doğru olduğunu gösteriyoruz. Tüm pozitif K sayıları için. Şimdi ilginç olan nokta normal tümevarımla güçlü tümevarımın denk olması. Dolayısıyla biri doğruyken diğerinin de doğru olduğunu göstermemiz mümkün. Burada genelde strong induction'ın genelde tanımı matematiksel tümevarımın ikinci prensibi veya tam tümevarım anlamında kullanılıyor. Matematiksel induction tam olmayan induction gibi gösteriliyor. Halbuki matematiksel induction, yani matematiksel tümevarım aslında tam. <laughs> Dolayısıyla böyle bir yanlış isimlendirme söz konusu. Şimdi strong induction'da bu Tümevarımda gösterdiğimiz sonsuz merdiveni bir daha görürsek gene aynı mantıkla ilerliyoruz. Diyoruz ki güçlü tümevarım bize diyor ki eğer ilk basamağa ulaşabileceğimizi biliyorsak ve her k için ilk k basamağa erişebildiysek, k artı birinci basamağa da erişebiliyorsak bu durumda sonsuz merdivene tırmanabileceğimizi gösteriyoruz. Şimdi devam ediyoruz başka bir örnekle. Diyelim birinci ve ikinci basamaklara erişebileceğimizi görüyoruz sonsuz basamaklı merdivende. Ve şunu da biliyoruz. Eğer bir basamağa ulaşabiliyorsak iki basamak sonrasına da erişebiliyoruz. Bu durumda her basamağa erişebileceğimizi ispat edebilir miyiz? Önce matematiksel tümevarımla başlıyoruz. Diyoruz ki ilk temel aşama doğru. Çünkü zaten birinci basamağa erişebiliyoruz. Normal inductive step'le ilerlemeye çalışıyoruz. K'nıncı aşamaya erişebildiğimiz takdirde K artı 1'e erişebildiğimizi söylüyoruz. Fakat problem şu ki K artı 1'e erişebilmek için K eksi 1'e erişmiş olduğumuzu bilmemiz lazım. Çünkü ancak iki aşama sonrasına erişebileceğimizi göstermeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bunu bu şekilde göstermemiz mümkün değil. O yüzden güçlü induction'a gidiyoruz. Temel step gene aynı. Gene ilk basamağa erişebiliyoruz. Inductive step'te ise diyoruz ki önce varsayımız ilk K basamağa erişebileceğimiz. Bunu ispat edebilmemiz için inductive step'in doğru olduğunu varsayıyoruz. Dolayısıyla ilk K'ya eriştiğimizde K artı 1'e erişebileceğimizi söylüyoruz. Zaten biz ikinci basamağa erişebildiğimizi biliyoruz. K büyük eşittir 1, 2 iken K artı 1'e erişebilmek için K eksi 1'e erişmiş olmamız yeterli. Çünkü K eksi 1'e eriştiğimizde 2 arttırdığımızda K artı 1 oluyor. Dolayısıyla K eksi 1'e erişebileceğimize göre bu durumda K artı 1'e de ne yapabiliriz? Erişebiliriz. Bu da otomatikman inductive step'i ispat etmiş oluyor. Dolayısıyla burada K eksi 1'e ihtiyacımız olması kritik. K'dan K artı 1'e gidemiyoruz. K eksi 1'den K artı 1'e gidebiliyoruz. Örneklerle ilerleyelim. Şimdi ikinci bir örneğimiz var. Diyelim n bir tam sayı, birden büyük olan. N'in asal çarpanların çarpımı şeklinde yazılabileceğini gösterin diyor.
Dolayısıyla bizim önermemiz şu. N asal çarpanların çarpımı olarak yazılabilir. Şimdi P2 doğru çünkü 2 zaten kendisi asal. Dolayısıyla asal çarpanlar olarak yazılabilir. Inductive step'te şuna bakıyoruz. Diyoruz ki 2'den K'ya kadar olan tüm sayılar için her sayı asal çarpanların çarpımı şeklinde yazılabilir. Şimdi inductive step'i gerçekleştirmek için K artı 1'in asal çarpanları şeklinde yazılabileceğini göstermemiz gerekiyor. Şimdi iki durum söz konusu. K artı 1 asal olabilir. K artı 1 asal olmayabilir. K artı 1 asalsa zaten tanım gereği PK artı 1 otomatikman doğru olacak. Çünkü zaten kendisi asal. Dolayısıyla asal çarpanların çarpımı şeklinde yazılabiliyor. K artı 1 bileşik ise bu durumda iki tane sayının çarpımı şeklinde yazılmak zorunda. Yani mecburen, çünkü bileşiğin tanımı bu. A ve B ve bu iki sayı mecburen 2'den büyük, K artı 1'den de küçük olmak zorunda. Şimdi A ve B asal çarpanların çarpımı şekli yazılmak zorunda. Çünkü varsayımımız oydu. K'dan küçük eşit olan her şey asal çarpanların çarpımı şeklinde yazılabilir. O zaman A asal çarpanların çarpımı şeklinde yazılabilir. B asal çarpanların çarpımı şeklinde yazılabilirse o zaman A çarpı B de doğal olarak üstleri ayarlayarak asal çarpanların çarpımı şeklinde yazılabilir. Okey. Üçüncü örneğimize gidelim. Diyelim bir oyunumuz var. Oyunda herkes iki grup elimizde matchler var. O matchlerin içinden ne yapmaya çalışıyoruz? Bir miktar almaya çalışıyoruz. En son match'i çeken oyunu kazanıyor. Sonuncuyu çeken. Şimdi ilk başta eşit miktarda match varsa her iki yerde de o zaman ikinci oyuncu mutlaka kazanabilir diyoruz. Şimdi bunu nasıl ispat edeceğiz? Şimdi her iki grupta da n tane olduğunu varsayalım. Şimdi strong induction için bunu göstermeye çalışalım. Şimdi bir tane varsa her iki grupta da birer tane olduğu için birinci oyuncu mecburen ikisinden bir tanesinden almak zorunda. İkisinden alamaz çünkü tanım gereği bir tanesinden almak zorunda. Ve bir tane olduğu için de mecburen onu almak zorunda. Onu aldığı için de diğer oyuncu kalan diğer gruptaki tek match'i alarak oyunu kazanıyor. Şimdi inductive step için diyoruz ki K'ya kadar olan bütün durumlar için oyunu ikinci oyuncunun kazandığını varsayıyoruz. Dolayısıyla Birden K'ya kadar olan bütün her iki tarafta da matchler için oyunu kazanabiliyor. Şimdi bizim PK artı 1 için doğru olduğunu göstermemiz gerekiyor. Bunun için ne yapacağız? Her iki tarafta K artı 1 match olduğunu varsayacağız. Şimdi oyunda diyelim birinci oyuncu ne yaptı? R tane match'i çekti bir pile'da. Tabii burada K tane çekebilir. Bu K birden K'ya kadar olmak kaydıyla. Geriye K artı 1 eksi R tane match bıraktı. Bu durumda ikinci oyuncu da aynı miktarda match'i diğer gruptan çekerse iki grupta da K artı 1 eksi R tane match kalır. Şimdi ne oldu? İki grupta da eşit miktarda match var. İki gruptaki match sayısının da sayısı eşit. Bu durumda ne olacak? Aslında eşit miktarda match olan ve K'dan küçük olan, küçük ya da eşit olan bir duruma oyun dönüşmüş oldu. Bu oyunu zaten tanım gereği birden K'ya kadar olan hepsi için ikinci oyuncu kazandığı için ve bu oyunun başında da gene birinci oyuncu oynayacağı için otomatik olarak bu oyunu da ikinci oyuncu kazanır. O zaman birinci oyuncu ne kadar match alırsa alsın, ikinci oyuncu onun diğer grubundan o kadar match aldığında oyunu kazanmayı garantilemiş oluyor. Evet, başka bir örnek. Her posta 12 veya sent veya daha fazlalık olan posta 4 veya 5 sentlik pullarla pullanabilir. Bunu göstermeye çalışıyoruz. Şimdi 12 sentten daha fazla eden postalar için konuşuyoruz. Şimdi önce 12 sentlik ile başlıyoruz. Basic step. 12 sentliklerde 3 tane dörtlük kullanarak postalayabiliriz. Sıkıntı yok. 3 kere 4 12 çünkü. Şimdi inductive step'e gelelim. Inductive step'te PK'nın doğru olduğunu varsayacağız. Dolayısıyla normal induction'da ya bunu yapmaya çalışacağız. Şimdi PK doğru iken, yani K tane sentin 4 ve 5'lerle doldurulabildiğini varsayarsak, şimdi PK doğru iken PK artı 1'in doğru olduğunu göstermeye çalışacağız. Şimdi K 4 ve 5 sentlerle dolu iki duruma bakacağız. En az bir tane 4 sent kullanılmış ve hiç 4 sent kullanılmamış. Diyelim en az bir tane 4 sent kullanılmış K sent için. Bu durumda o 4 senti 5 sentle değiştirirsek otomatik olarak K artı 1 sentliği elde etmiş olur. Çünkü en az bir tane dörtlük kullandıysa o 4'ü çıkarıp 5'lik eklersek ne olur? K artı 1 senti elde edebiliriz. Hiç 4 sentlik kullanılmadıysa Bu durumda K'nın sadece 5 centliklerden oluştuğunu düşünüyoruz. Şimdi bu durumda da K 12'den büyük olduğu için en az 3 tane 5 centlik olması gerekiyor. O 3 tane 5 centliği çıkarıp yerine 4 tane 4 centlik koyarsak da ne olur? 16 olur. K artı 1'i elde etmiş oluruz. Şimdi bu normal induction'da, normal tümevarımda olan ispat. Şimdi güçlü induction'da bu ispatı yapalım. Gene aynı şekilde 12, 13, 14 ve 15 centlerin olduğunu göstereceğiz önce. 12 için 3 tane 4 cent, 13 için 2 4 cent, 1 5 cent, 14 için 2 5 cent, 1 4 cent ve 15 için de 3 tane cent yeterli. Şimdi geliyoruz inductive step'e. Inductive step diyor ki 12'den K'ya kadar olan hepsi için PJ doğru. Yani bir şekilde 4 ve 5 centlerle doldurulabilir. Şimdi bunu 15'ten büyükler için inductive step'i ispat etmek için diyelim J centle bunu postaladık. PK artı 1'in doğru olduğunu göstermeye çalışıyoruz. PK eksi 3'ün doğru olduğunu varsayabiliriz. Çünkü zaten PK'yı varsaymıştık. PK eksi 3 de doğru. K artı 1 sentin doğru olması için yapmamız gereken tek şey PK eksi 3'e 4 sent eklemek. 4 sent eklediğimiz zaman otomatik olarak PK artı 1'i ispat etmiş oluyoruz. Aynı şeyi tabii PK eksi 4 için de yapabilirdik. Onu da 5 sent eklerdik ama o zaman başlangıçta 12, 13, 14, 15, 16'yı ispat etmemiz gerekirdi. O da gene kolay aslında. Evet. Bunlar da böyle. Geliyoruz well ordering property'ye. Well ordering property için ne diyeceğiz? Well ordering property diyor ki aslında basit bir tanımı var. Her boş olmayan, negatif olmayan tam sayıların en az bir en küçük elemanı vardır. Dolayısıyla negatif olmayan sayılar var içinde. Bunun en küçük bir elemanı vardır. Zaten negatif olmayan sayılar olduğu için kafadan sıfır en küçük eleman diyeceksiniz. Evet ama sıfır o kümenin elemanı olmak zorunda değil. Ama her halükarda bir tane en küçük elemanı var. Bu direkt ispatlarda kullanılabiliyor. Mesela division algoritması, daha önce gördüğümüz division algoritmasını kullanarak division algoritmasını ispat etmek için well ordering property kullanabilir miyiz? Division algoritması ne diyordu?
A bir tam sayıysa ve D de bir pozitif sayıysa A eşittir DQ artı R olacak şekilde tek bir Q ve R sayısı vardır diyoruz. Şimdi önce ne yapıyoruz? A eksi DQ gibi bir negatif olmayan sayılarla form ediyoruz. Q bir sayı olmak kaydıyla. Şimdi bu boş değil çünkü DQ istenildiği kadar büyük yapılabilir. Bu durumda well ordering property gereği S'in en küçük elemanı olmak zorunda. Yani R eşittir A eksi DQ sıfırı sağlayan bir elemanı olmak zorunda. Bu durumda da R negatif olmayacaktır. Ve R de mecburen D'den küçük olmak zorunda. Çünkü öbür türlü olsa en küçük eleman olamaz. Q0. Dolayısıyla bu şekilde A eşittir DQ0 artı R gibi ifade edebiliriz. Buradan da aslında A eksi A eşittir R eksi D, o da büyük eşittir 0 olarak ispat etmiş oluruz. Altıncı örnekle bitiriyoruz. Altıncı örnek diyor ki bir tane round robin bir turnuva var. Bu turnuva, round robin turnuvalar şöyle oluyor. Her oyuncu başka diğer oyuncuyla bir kere oynuyor ve her maçın bir kazananı bir de kaybedeni var. Bu durumda P1, P2, PM bir çembersel ifade oluşturuyor. Eğer P1 P2'yi yener, P2 P3'ü yener, PM-1 PM'i yener ve PM P1'i yenerse. Dolayısıyla ne oluyor? İşte mesela Fener Galatasaray'ı yeniyor, Galatasaray Beşiktaş'ı yeniyor, Beşiktaş Fener'i yeniyor gibi düşünebiliriz. Well ordering prensibi gereği eğer bir çember varsa oyuncular arasında, bu durumda bu üç oyuncunun bu oyunculardan üç için mutlaka bir çember olmak zorunda diyoruz. Dolayısıyla mutlaka bir çember varsa bu üç kişiden oluşan bir çember olmalı. Şimdi önce diyelim hiçbir üç oyunculuk bir çember olmasın. Şimdi mutlaka bir çember olduğu için bu böyle bir çemberin boş olması mümkün değil. Well ordering property gereği pozitif tam sayıları mutlaka en küçük bir elemanı var. Dolayısıyla bu sayı da mutlaka 3'ten büyük olmak zorunda. Dolayısıyla bir çember olmak zorunda ve bu çember P1'den PK'ya kadar gidecek ve hiç başka kısa bir çember olmayacak. Yani en küçük çember K'lık olacak.
Şimdi 3 oyunculuk bir çember olmadığı için K'nın 3'ten büyük olduğunu biliyoruz. Bu çemberin ilk 3 oyuncusuna bakalım. P1, P2, P3. Şimdi P1 ile P3 arasındaki oyunun iki tane olası seçeneği var. Ya P3 P1'i yenebilir. Bu durumda P3 P1'i yenerse P1, P2, P3, P1 gibi bir çember oluşur. Bu da zaten 3 kişilik bir çember olduğu varsayımımızda karşıt olur. Bu durumda P1'in P3'ü yenmesi gerekecek. Bu durumda P1'i P3'ü yenerse P2'yi atarak bu P1'den PK'ya kadar olan cycle'dan P2'yi atarak P1, P3, P4, PK gibi bir daha küçük bir çember meydana getirebiliyoruz. Ama biz ne demiştik? P1, P2, P3, PK en küçük çember demiştik. O zaman daha küçük bir çember elde etmiş olduk. Bu da proof by contradiction gereği ispatımızı gerçekleştirmiş oldu. Evet, bu şekilde tümevarım konusunu da well ordering'le bitirmiş oluyoruz.